Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü dersimize bir üç görünüş çalışmasıyla ve kesit görünüş çalışmasıyla devam edeceğiz. Bu konuları işleyeceğiz. Teknik resim dersimizde öğrencilerimizin benden istediği bir soruyu da cevaplamış olacağım bu, bununla birlikte. Şimdi arkadaşlar şuradaki soruyu bir okuyalım. Ne diyor? Aşağıda ön ve üst görünüşü verilen parçanın yan görünüşünü çiziniz. Ön ve yan görünüşleri tam kesit olarak çiziniz. Ölçüleri çizimin üzerinden alınız diyor. Şu görünüşleri verilen parçanın, şu görünüşleri verilen parçanın üç boyutlu perspektif görünüşü bu arkadaşlar. Yani bunu gördüğümüz zaman e, olay daha bir, yani daha güzel anlaşılıyor. Yani tamam, yarım milim, bir milim bir hatalar olabilir ama aşağı yukarı parçanın görünüşü bu. Bakın şu arkada bir kanal var. Bak onu şurada şundan belirtmiş. Şu görünmezle. Şurada delik var. Onu şöyle burada gösteriyoruz. İşte şu ortada delik var. Yukarıya doğru çıkıntı var. Bakın şurada. Aşağı doğru yine aynı şekilde bir rondela gibi bir çıkıntı yapılmış. E, ve şurada bir delik var. Aynı şekilde. Tabi bunun işte bu kenarlarını biraz radyüsleyip edip e, biraz daha keskinliğini aldıktan sonra kullanılır vaziyette olur. Şimdi burada bizden istenen neydi? Yan görünüşünü çizin. Yan görünüşünü çizmek için şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Bakın şuradan doğru aldım. Şuradan hiza tutturuyorum. Şöyle şu orta modunu da açayım. Orta modunu da açtım. Şöyle uzattım. Sonra bir de şuradan ne yapacağım? Şöyle bir şey gelmesi lazım. Yani e, genişlik bu. Yüksekliğin sağlayacak şey de genişlik de buradan gelecek. Ne yapacağım o zaman? Şuradan bir de şöyle çizelim. Yani aşağı yukarı ney bu? kırk milim civarında, kırk birim civarında bir genişlik yapacağız değil mi? Bakın. Şöyle bir çizgi çiziyorum. Şu şeyi şuraya getirelim arkadaşlar. U C S'yi. Şöyle. Şurası X olsun. Şurası Y olsun. Evet. Şöyle Bir hizada böyle aldım. Bunu şuradaki genişliğimiz ne olacak? Bir de şunu şey yapalım. Şuradan bir hiza alayım. Bakın. Şuradan bir hiza tutturdum. Yani parçanın yüksekliği bu. Yani şu genişliğimiz kırk. Şurası kırk olacak arkadaşlar. Şunu kırk offsetleyeyim. O kopyalayayım bir tarafa. Sağ tarafa doğru. Şöyle kırk dedim. Evet. Sonra bakın şu feder diyoruz şunlara. Takviye, yani mukavemeti artırmak için, dayanımını artırmak için bu tür şeyler yapıyoruz. Onları yapalım. Onların kalınlığına kadar sekiz milim olması lazım. sekiz birim. Ee, şurada. Şunlar. Şu ikisi arkadaşlar. Bunları sekizer kopyalayalım. Sağa sola. Her iki tarafta, iki taraftan da şöyle sekiz dedik. Sonra bir sekiz de şöyle alalım. Bu da tamam. Sonra bunun yüksekliği bizim şeyimiz, e, perspektifimiz veya üç boyutlu modellememiz biraz yüksek tutmuş ama bakın şu yüksek olmuş. Şurada. Şunu hiz, şuradan hiza alacağız arkadaşlar. Onun şeyini yakalamak için, yüksekliğini tutturmak için. Bak şuradan hiç şey, ölçüyü şunu bunu aramaya gerek yok. Direkt uzantarak şeyleri, doğrultuları çıkartarak şey yapıyorum. Evet, şimdi şöyle ufak bir temizlik yapalım. Ortalık fazla karışmadan. Trim dedik. İşte şunları şöyle budayalım arkadaşlar. Şunları budayalım. Şu arada da kaldı değil mi? Şu çektiklerimiz. Evet, başka. Evet, şunu budayalım. Şunu. Şunları da alacağız arkadaşlar. Şu gitti. Şu gitti. Tamam. Şimdi bir de bunun ne var? İlk e, kırktı. Tam ortadan bir yirmiden bir eksen çizmemiz lazım değil mi? Şöyle bir eksen çizgisi yapalım. Devam ediyoruz. Ee, yan görünüşte başka ne koyacağız? Şurada e, deliğimizi koyalım hemen şuraya. Onun merkezi nerede? Onu da şuradan tutturuyorum. Bakın. Şöyle hiza aldım. Şurası delik merkezi. Hemen şuradan on altı kaç o deliğin çapı?
Şurada herhalde on altı gibi bir şey olması lazım. Yani ölçü çok önemli değil. Yani işin mantığını anlayalım. Ve sekiz dedik. Büyük oldu. Küçültelim. Şöyle yapıyoruz. Bakın mesela büyük oldu bu, değil mi? Şöyle üzerine çift tıkladık. Bakın Properties penceresi geliyor. Burada ne? Radius sekiz, e, çapı sekiz yapalım biz. Veya on yapalım. on. Veya şuradan da buluruz. Bakın şuradan bir doğrultu daha çekeriz. Şöyle. Şu da ölçü verir bize. Ha, biraz, bakın biraz büyük olmuş değil mi? O zaman sekizmiş bu. Şöyle de yapabiliriz. Ha, şurada bakın. Deli işte şunu biraz daha küçülttüğümüzde radyüsü ne yapacağız? dört mü yapacağız? Evet, şöyle şunları silelim. Şu hadi onu da silelim. Sonra farklı bir şekilde oraya bir şey atarız. Ee, bu da tamam arkadaşlar. Ee, başka ne kaldı? Şurada şunlar gözüküyor değil mi? Şu doğrultuları vereceğiz. Şu, şu doğrultuları vereceğiz ve bir de deliklerin doğrultularını verdik mi oluyor? Bir de şey demiş, bakın dikkat ederseniz ön ve yan görünüşleri tam kesit olarak çiziniz. Yani tam kesit alacağımıza göre tam kesiti nereden alacağız onu göstermemiz lazım. Şöyle ortadan aldığımızı düşünürsek tam kesiti hem ona göre bir hazırlık yapmış olalım. Yani biz hem görünüşümüzü çizelim. Ee, o zaman ne yapıyoruz? En üstte şu uzantı var değil mi? Şu uzantı var. Bakın şuradan bir doğrultu tutturuyorum. Şuradan bir doğrultu tutturdum. Şöyle. Sonra bir doğrultu şuradan tutturacağım. Allah Allah. Şurada bir çizgimiz daha var. Şunu az bir aşağı alsam oradaki fark iki milim kadar bir şey. Copy dedim. Veya temizledikten sonra yapalım onu. Bir daha iş çıkmasın. Şöyle şu fazlalıkları alayım şuradan.
Evet. Şöyle fazlalıkları kaldırdım. İçeride bir daha düzenleme yaparız. Şimdi şuradan ne kadar alacağım arkadaşlar aşağıya doğru? iki milim oldu. Yani şurayla şuranın yükseklik farkı. Onu demek istiyorum. iki milim olduğunu düşünelim. Şöyle şuradan iki milim aşağı alıyorum. Evet. Sonra e, şuraları temizlememiz lazım. Trim dedim. Değil mi? Şuraları temizliyoruz. Evet, tamam. Aa, şimdi yandan baktığımızda bura nasıl gözüküyor? Bir de şurada aşağıda bir çizgi var arkadaşlar. Bir de aşağıda çizgi var. Şuradan, yani şu hizadan tutuyoruz. Şöyle şuradan başladık. Şuraya kadar bir çizgi var orada da. Ee, o zaman şöyle baktığımızda tabii bütün değil mi o çizgi? Başka, aha şu şeyler, şurada bir görünmezler var. Şu yaptık. Şunu üçer aşağı yukarı oradaki kalınlığına kadar hesap etmişiz. dört milim. dört milim civarında bir şunu içeri kopyalayacağız. Görünmez olarak. Copy dedim. Şuradan tuttum. Şöyle dört. Bir daha copy. Şu da dört. Bu arkadaşlar, yani şimdi şu çizgilerin şeyini değiştirelim. Formatını, şurayı budamamız lazım. Ee, şurayı da budadık. Şu iki çizgi şey yapıyoruz. Nedir o? Görünmez çizgi yapalım. Bunu seçtik. Bunu seçtik. Şuradan layer'dan ana çizgi görünmez dedik. Evet. Sonra şunlar görünmez olacak değil mi? Ee, en üstteki değil, ortadaki değil, en alttaki şu görünmez olacak arkadaşlar. Şuradan layer, bu da görünmez formatında.
Aşağı yukarı. Bir de şu ortadaki deliğin ölçülerini verelim. Onu nasıl yapalım? Şöyle şuradan tutturduk. Şöyle. Kaçtı o deliğimiz? on iki olduğuna göre altı bir tarafa, altı bir tarafa. Copy. altı altı. Şunları bir budayalım. Tabii boydan boya oluyor. Şunları budayacağız arkadaşlar. Evet. Şu ikisi görünmez olacak. Şuradan görünmez yaptık. Başka şuraya bir şey atalım. Eksen annotate'in center mark. Şunu attık. Tekrar geçtik buraya. Bir evet, aşağı yukarı bu gibi. Şöyle bir daha bakıyorum da bir yanlışlık yapmayalım diye. Bu bu arkadaşlar. Tamam. Görünüş bu. Şimdi bunu ne diyor? Tam kesite çevireceğiz. Yani malzemeyi şuradan kestiğimizi düşünürsek, malzemeyi şuradan kestiğimizi düşünürsek, bakın şurada bizim X Y şurada değil mi? Şu X Y'yi bir şuraya taşırsam, şuradan şöyle bir şuraya bir kesit düzlemi koyalım. Ters yerden geçti. Evet arkadaşlar, şey çizdik. Başka derste artık kesit olarak alınmasını, çizilmesini gösterelim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.